Hepinize yepyeni videoda merhaba arkadaşlar. Ben BERITA, bu videomda bloodycase sitesinde 605 dolar bakiye katlamaya çalışacağım. Arkadaşlar sizlere site içi 5 tane bedava kasa açma fırsatı, 70 centlerinde bakiye ve yüksek para yatırma bonusu için yeniden doldurma kısmına girip promosyon koduna BERITA kodunu girebilirsiniz. Arkadaşlar tüm ülkelerden para yatırılabiliyor. Ödeme yöntemleri kart, hediye kartı, kripto para ve CSGO item. 8 doların istediğiniz miktara kadar yatırabiliyorsunuz. Bonuslu bir şekilde isterseniz kodumu kullanabilirsiniz. Sitemizde kasa açma, yükseltme, kasa savaşı tarzı modlar var. Gördüğünüz gibi dolu kasa var. Ben bunlardan birini şimdi açacağım. Knives kasasından 3 tane açıyorum. Bakalım şansımıza ne gelecek. Burada gördüğünüz gibi istemediğimiz kadar bıçaklar mevcut. Haydi bakalım. 650 verdi mesela, çok güzel. Bir sözleşmeye gidelim. Bu arada farklı itemlar da var. Bunlar farklı videoların konusu. Her videoda açıklıyorum. Şu an eldeki parayla yükseltmeye çalışıyoruz da denilebilir. 811. Bunu satalım. Bir kasa savaşı yapalım arkadaşlar. Sizler de görün, keyiflenin. Haydi bakalım. 300 dolara geldik. Join de dedik. Hadi bakalım. Kim kimi alacak? 131. 150. Evet, kazandık. 381 dolar bakiyem kaldı. Hala hazırda. 278'liğe girelim bakalım. Join dedik. Şu an iyi gidiyoruz. Bakiyemiz iyi durumda. Hadi bakalım. Öndeyiz. Haydin. Evet, ben kazandım. Çok güzel. Şimdi sözleşmeye gidelim. Rakibimiz de biraz ağlıyor. Ona yapacak bir şey yok. 580. Bu böyle. 487. Böyle kolay modda yükseltmeye çalışalım. 845 çok güzel. Artık yükseltmeye gidelim. Bu bizde. Buna bastık. Çok güzel ve artık risk vakti geldi. Ne alabiliriz? Şu kaplan saldırısından çözmek istiyorum. Haydi oğlum. Hadi oğlum. Evet, gördüğünüz gibi kaplan saldırısını aldık. 2600 dolar bakiye çıktım. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Daha fazla katlamalı video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.